Evet, bugün on üç Mayıs. Bakalım bugünün enerji dinamikleri neler, bizi neler bekliyor, neler anlatmaya çalışıyor? Hepsine bir göz atalım. Bugün de Ay Kova burcunda seyrine devam edecek. on dört Mayıs'a kadar da bu burcundaki seyrine hala, e, burada kalmaya devam edeceği zamanlar. on beş Mayıs sabaha karşı zaten, e, Ay artık Balık burcunda olacak. on iki Mayıs'tan itibaren yapmak istediğiniz, başarmak istediğiniz, şifalanmak istediğiniz her türlü konuda adım atmak için çok uygun bir zaman dilimi. Tek dikkat etmeniz gereken, daha önce de belirttiğim gibi tartışılacak konulardan uzak durmanız. Böyle ortamlar asla yaratmamanız gerekiyor. Hiçbir şeyi sakın kendinize bugün dert etmeyin. Hatta sizin sloganınız bugünlerde bu olabilir. Bir kapı kapanır, diğer kapı açılır. Bunu sürekli hatırlayın lütfen. Hayata karşı istekleriniz, beklentileriniz vücut bulmak için sizin çabalarınızı bekliyor olabilir. Belki de hiç ummadığınız bir yerden arzularınızı gerçeğe dönüştürebilmenizin fırsatlarıyla karşılaşacaksınız. Artık hepimiz bir şeyleri, e, fark ettiğimiz dönemleri yaşıyoruz. Siz doğru adımlar attığınız süre içerisinde evrene güvenin lütfen. Her şeyin yolunda olduğuna, her şeyin olması gerektiği gibi olduğuna inanın. Çünkü bugün manevi uyanış günü aslında bir yerde. Bugün <clears throat> özür dilerim. Eskiye dair anılarınız, hatıralarınız, birçok şey aklınıza gelebilir. Aklınıza gelen o duygu ve düşünceleri not alın. Neden biliyor musunuz? Çünkü bunlar sizin iyileşmenizin anahtarları olacak. Tabii ayrıca bugün otorite figürleriyle, patronlarınızla, işle alakalı olan durumlarda da oldukça böyle güzel, elverişli ilişkiler mevcut. Böyle bir enerji var. Daha fazla aslında, e, biraz eril enerji hakim olacak bugün. Yani daha savaşçı yanlar ortaya çıkabilir. Bugün bağlantı kurmak için, anlaşmalar yapmak için o kadar elverişli bir gün ki. Tabii bunun yanında, bunun yanında kararsızlık enerjisi olduğu için inişler çıkışlar yaşayabilirsiniz. Bu yüzden ne yapıyoruz? Mantığı elden bırakmıyoruz. Ayrıca bugün mesleğinizle ilgili yaratıcı yönünüzü ifade etme şansınız da var. Öyle bir gün, yani kariyerinizin hayatınızda manevi anlamda ve onunla beraber yükseldiğini gözlemleyebilirsiniz. Yani bu yaptığınız çalışmalarla beraber. İşte bu yüzden bu birkaç gün hedeflerinize kilitlenin. Hedeflerinize ulaşmak için, hareket etmek için kullanın. Eğer Olumlu ve pozitif bir düşüncede kalırsanız çok iyi kazanımlara kavuşabilirsiniz. Ve yetkililerle iyi ilişkiler kurma şansınıza da sahip olabilirsiniz. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.